Merhaba arkadaşlar, ben Pedro Langes'ten Batuhan. Bugün açtığımız jailbreak sunucusunu tanıtıyorum sizlere. İlk günden şu an maksimum 15-16 kişi falan gördük bugün. Arkadan böyle çatır çutur sniper'la beni gıpmaya çalışan arkadaşımız var. Beyler, sunucumuza sizlere de bekliyorum. IP'miz 95 173 175 29. Hepinizi bekliyorum beyler. Buldu jailbreak hiçbir zaman kapanmayacak. 7/24 jailbreak, farklı modlara geçmiyoruz. Beyler 3 2 1 dia kopun beyler, çıldırın çıldır, delir delir delir. Delirin beyler. <laughs> Welcome to <laughs> Buldu
Allahu Akbar.
Yallah yallah yallah.
jailbreak. <laughs> Ulan ya. Neyse beyler,
Sizin silah alırsın alırsın alırsın.
Ben saldırıyorum.
kopun beyler, kop kop kop.
Bugün olsun.
Neyse beyler, hepinizi bekliyorum. Bundan sonra buradayız. Hiçbir sunucuya gitmiyoruz. Bundan sonra 7/24 burada komut vereceğim. Videolarımı da burada çekeceğim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.